Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 29 Nisan 2021 Süper Loto çekiliş sonucuna bu videoda beraber bakacağız. Sizlere hafta salı, perşembe ve pazar günleri Süper Loto sonuçları açıklanır açıklanmaz çekiliş sonuçlardan haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. 1'den 60'a kadar 6 adet sayının seçildiği Süper Loto oyununda şans numaralar şu şekilde. 16, 30, 35, 36, 46, 59 bunlar bizim 29 Nisan 2021 Perşembe günkü Süper Loto'da şanslı numaralarımız. Eğer Süper Loto oyununda 2, 3, 4 ve 5 bildiğinizde ikramiyeden pay almaya hak kazanıyorsunuz. 6 bildiğinizde ise tüm sayıları bildiğinizde yani büyük ikramiyeyi, artık büyük ikramiye milyonlarca lira yaşıyor. 10 milyonlarca lira yaşıyor. Bu büyük ikramiyeyi kazanmaya hak kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli 3 liradır. 18 yaşından büyükler oynayabilir. Ve oyunda isterseniz makineye oynatabilirsiniz, isterseniz kendi numaralarınızı oynayabilirsiniz. Milli Piyango İdaresi'nde oynanıyordu Süper Loto. Artık bildiğiniz gibi Şişe Sans şirketi tarafından oynanılmakta, düzenlenmekte. Süper Loto oyunu artık haftada 3 kere Salı, Perşembe, Pazar günleri takip edebilir, oynayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.